Uluslararası Müzeler Günü Tire'de düzenlenen törenle kutlandı. Törene Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu da katıldı.
Merhaba.
on sekiz Mayıs Müzeler Günü Tire Arkeoloji Müzesi bahçesinde düzenlenen törenle kutlandı. Törene Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, İlçe Emniyet Müdürü İsmail Canpolat, İlçe Jandarma Komutanı Okay Cansu, Tire Süt Kooperatifi Başkanı Osman Öztürk ve çok sayıda davetli katıldı. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program konuşmalarla devam etti. Günün anlam ve önemine ilişkin konuşmayı ise Tire Arkeoloji Müzesi Müdürü Şehmus Tekin yaptı.
Biz Tire Müzesi olarak müzemizin iyi bir noktaya gelmesi ve toplum düzeyinde sürdürülebilir bir noktaya getirme eylemi içerisindeyiz. Bunun için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı eğitim öğretim yılı içinde yaklaşık kırk eğitim etkinliği ile geleneksel ebru sanatı, arkeolojik kazı, sikke darbı, drama, masal, kil yazı atölyeleri gibi yaklaşık bin yetmiş beş öğrenciye etkinlik düzenlenmiştir.
Tire Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibinin sergilediği zeybek gösterisi davetlilerden tam not aldı. Davetliler programın son kısmında geleneksel malzemelerle yüzey tasarımları ve ebru sanatı standlarını gezdi.
Ben de hafta sonu çizgilerimi bitirdim aynı.
Herkes işini yapsın.